Ziraat Türkiye Kupası yarı final ilk maçında deplasmanda Torku Konyaspor'la karşılaşan Fenerbahçe sahadan üç sıfır galip ayrılarak kupada büyük bir avantaj sağladı. Sarı lacivertliler Torku Konyaspor karşısında sahaya Fabiano, Şener Özbayraklı, Simon Kaye, Abdüleba, Mihal Kadlec, Mehmet Topal, Ozan Tufan, Alper Potuk, Luis Nani, Volkan Şen, Jose Fernando ilk on bir ile çıktı. Karşılaşmaya iki takım da etkili başladı. Karşılıklı ataklarla geçen karşılaşmada Torku Konyaspor kalesinde tehlike yaratan Fenerbahçe aradığı golü otuz sekizinci dakikada Volkan Şen'le buldu. Karşılaşmada bir sıfır öne geçen Sarı lacivertli ekip bu golden sonra oyunu iyice ele alırken kırk beş artı birde Luis Nani'nin kaydettiği golle durumu iki sıfıra getirdi. İlk yarısı iki sıfır Fenerbahçe'nin üstünlüğüyle biten karşılaşmanın ikinci yarısına da hızlı başlayan taraf Fenerbahçe oldu. Ev sahibi ekip Torku Konyaspor ise Meha ve Rangelov'la atak geliştirmeye çalıştı ancak son vuruşlarda etkisiz kalınca istediği sonuca ulaşamadı. Karşılaşmanın sonlarına doğru rakip kaleye ataklarını sıklaştıran Fenerbahçe'de Robin van Persie seksen dokuzuncu dakikada kaydettiği golle skoru belirleyen isim oldu ve karşılaşma Fenerbahçe'nin üç sıfır galibiyetiyle sona erdi. Maçın ardından düzenlenen basın toplantısında karşılaşmayı değerlendiren teknik direktör Vitor Pereira, rakibimizi tanıyarak oynadık ve kazanarak avantaj elde ettik şeklinde konuştu.
Tutkulu taraftarların da desteğiyle burada iyi bir ortam oluşturup bu şekilde istediği sonuçları alabilen bir takımla karşılaştık. Ama bu akşam gerçekten zekice oynadığımızı düşünüyorum. Rakibimizi bilerek oynadık, rakibi iyi tanıyarak oynadık. Önceki maça, önceki maçla kıyaslayacak olursak ligde oynadığımız karşılaşmada daha fazla rakip yarı alanda oynamıştık, daha fazla topa sahip olmuştuk. Ama rakibimizin rahat bir şekilde kendi futbolunu oynamasına da izin vermiştik. Bugün bazı noktalarda değişiklikler yaptık oyun düşüncesi anlamında. Bu akşam üç gollü bir galibiyet aldık burada. Daha da atabilirdik. Olgun bir şekilde bitirici vuruşları yapmayı başardık biz bu akşam. Ocak ayından beri Avrupa'da yanılmıyorsam yenilmeyen tek takıma karşı oynadık biz bu akşam ve iyi bir galibiyet aldığımızı düşünüyorum. Şu anda yolun yarısındayız. üç sıfır kazandık. Bir avantaj elde ettiğimiz doğru ama kendi sahamızda oynayacağımız maçı da ciddiyetle ele almak ve kazanmak istiyoruz.
Torku Konyaspor cephesinde ise karşılaşmayı değerlendiren teknik direktör Aykut Kocaman, bu skordan sonra gerçekçi olmakta fayda var, turla ilgili konuşmanın bir anlamı yok, lige döneceğiz şeklinde konuştu.
Olmakla beraber yani olabilecek en küçük şey hale indirdiğini söyleyebiliriz. Hemen Rizespor maçına dönerek ligdeki ligdeki pozisyonumuzu bu maçın özellikle yaralamaması için hemen yaralarımızı sarmaya çalışacağız.